Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bugünün bizler için ayrı bir anlamı var emeklilikte yaşa takılanlar için. Bugün 8 Eylül 2022, yani mağduriyetimizin 23. yılı. Değerli basın mensupları, değerli emeklilikte yaşa takılanlar, kıymetli misafirlerimiz. Kamuoyunda kısaca EYT olarak bilinen emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetine sebep olan yasanın kabulünden bu yana tam 23 yıl geçti. 8 Eylül 1999'da çıkarılmış olan 4447 sayılı yasanın bazı hükümlerinin evrensel hukuk kurallarına aykırı bir şekilde geçmişe yönelik aleyhte uygulanması, emeklilikte yaş şartını yani EYT sorununu ortaya çıkarmıştır. Mevcut emeklilik şartları kazanılmış haklarımız iken, ilaveten üçüncü bir şart olarak eklenen yaş şartının geçmişe uygulanması adaletsiz, eşitsizlik ilkesine aykırı, yasaların öngörülebilir ilkesinin hiçe sayıldığı bir şekilde düzenlenmiştir. Bizler Çanakkale Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneğimizi 2019 yılında resmi olarak kurduk. Birçok faaliyetler, toplantılar, mitingler yaptık ve bu faaliyetlere katıldık. Hak mücadelemizi kurumsal bir kimlikle yürüterek kısa sürede ülke genelinde teşkilatlanarak kurulan EYT Federasyonu ile zamanında bir avuç EYT'li olarak başlayan mücadelemiz yine kısa sürede kitlesel bir mücadeleye dönüştü. Bugün EYT Federasyonumuz ve ona bağlı derneklerimizin faaliyetleriyle EYT mağduriyetinin artık bir mevzuat ve adalet problemi olduğunu her fırsatta ifade ederek tüm çevrelere kabul ettirdik. Bugüne kadar bu zorlu mücadelede bizlere kabul edilemez bir şekilde algılar yapıldı. Birçok haksız ithamda bulunuldu ve karşımıza birçok engel çıkartıldı. Fakat bizler tarihe geçecek bir mücadele örneğiyle yılmadan, pes etmeden, aynı zamanda da kırmadan, dökmeden mağduriyetimizi her alanda yasaların bize verdiği izinler çerçevesinde anlatmaya çalıştık. Ve bunu anlatmaya da halen devam ediyoruz. Bugüne baktığımızda nihayet EYT probleminin bir an önce çözülmesi gereken bir toplumsal problem olduğu, iktidarından muhalefetine tüm siyasi partiler tarafından kabul edilmiş durumdadır. Elbette bu mücadele bu cümlelerde olduğu kadar hızlı gelişmedi. En başından beri birçok olumsuzluklarla karşılaştık. EYT hakkında detaylı bilgiye sahip olmayanlar, yanlış ya da eksik bilgilerle donanmış kişiler tarafından türlü sıfatlarla yaftalandık.
Genç yaşta emekli olmak isteyenler olduğumuz öne sürüldü. Kamuoyuna erken emeklilik talebinde bulunanlar olarak gösterildik. Oysa ki kimseden ne bir lütuf ne de bir sadaka istedik. Tamamen anayasamızın 60. maddesinde herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir olarak belirtildiği gibi anayasal hakkımız olan emeklilik hakkımız için mücadele ettik. Bizler yasanın talep ettiği çalışma sürelerini ve sigorta prim ödeme günlerini fazlasıyla doldurmuş, hatta iki kat ve fazlasını doldurmaya yaklaşmış emekçileriz. Bizler çalışma hayatına başlarken devletimizin bizden talep ettiği şartları yerine getiren ama söz verildiği gibi emeklilik haklarına kavuşamayan bir kitleyiz. Bizler emeklilik hayalleri ötelenen ve ilerlemiş yaşlarımıza rağmen emekli olamayan ya da emekli olup da 3500 liralarla anne babaların ellerine bakan, onlara muhtaç bırakılan bir kuşak durumuna gelmişiz. Oysa olması gereken tam tersi değil midir? Cumhuriyet tarihimizde en uzun süre çalışma hayatında kalmaya zorlanarak hem maaşlarımızdan peşinen kesilen sigorta primlerimiz hem de ödediğimiz gelir vergilerimizle aslında devletine en uzun süre katma değer sağlayan, destek olan bir kuşağız. Buna rağmen hainlikle bile suçlandığımız zamanlar bile oldu. EYT meselesi gündeme geldiğinde erken emeklilik istiyorlar. Boş işler, köpük, bütçeye yük, çift dikiş söylemleriyle karşı karşıya kaldığımız zamanlar oldu. Bu asılsız suçlamalarla yaftalandığımız günlerde bazıları başlarını kuma gömerken bizler dün ne söylediysek bugün de aynısını söylüyoruz. Söylemlerimiz ve taleplerimiz hep aynı oldu. Milim sapmadı. Doğru bir dedik, bu bir hak davasıdır dedik. Namuslu bir hak arayışıdır dedik. Sadaka, lütuf istemiyoruz dedik. Çocuklarımızın da geleceği için mücadele ediyoruz dedik. Bizler lütuf değil, anamızın ak sütü kadar helal olan emeklilik haklarımızın iadesini istiyoruz dedik. Şimdi burada bir kez daha soruyoruz. Bedeli fazlasıyla ödendiği halde ötelenen bir hakkın maliyet hesabı yapılabilir mi? Kul hakkının bedeli olur mu? Adaletin maliyeti olur mu? Hangi maliyet hesabıyla kurulmaya çalışan hangi kombinasyonlar sonucunda hakkın hak sahibine iade edilmesini sürdürülemez buldunuz? Lakin son günlerde yaşanan gelişmelerle birlikte iktidarın da EYT sorumlu grup başkan vekilleri, genel başkan yardımcıları ve bakanlar düzeyinde kabullenip çözülmesi gerektiğini söylemesi ve yıl sonuna kadar çözüm için kolları sıvamış olmalarını ve bu çabaları ve çalışmaları takdirle karşıladığımız kadar aynı zamanda da endişeyle takip ediyoruz. Çünkü artık yine bir seçim arifesindeyiz ve yine her zaman olduğu gibi bir sürü vaat havada uçuşuyor.
İktidara talip olan muhalefet partilerinin EYT konusunda vaat vermesini anlıyoruz. Fakat kısa süre önce çözümünü sürdürülemez bulan ve şu anda iktidarda olanların EYT çözümü için vaat vermelerini, üzerinde çalışıyoruz demelerini ve de takvim veriyor olmalarını anlamakta zorlanıyoruz. Şu anda zaten iktidarsınız. Üstelik de 20 yıldır devam eden bir iktidarsınız. Neden çözüm için vaat veriyorsunuz? Neden takvim sunuyorsunuz? Bizlerin talebi ve çözüm isteği ise çok net. Üzerinde aylarca çalışma yapmayı, araştırma, kombinasyonlar kurup formüller üretmeye gerek yok. Tüm EYT'liler olarak çalışma hayatımıza başladığımızda tabi olduğumuz yasalar çerçevesinde ötelenmiş emeklilik haklarımızın iadesini ve aylık bağlama oranlarının düzeltilmesini talep ediyoruz. Şimdilerde öne sürülmesi düşünülen formüller siyasetin ve medyanın diline dolanmış durumda. Önce Almanya, Hollanda, Finlandiya modelleri irdelendi, işin içinden çıkılamadı. 10 kombinasyonlu formüller 5'e indi, 3'e indi, en son olarak içerdiğini bilmediğimiz devlet gibi saklanan bir formüle indi. Burada dikkat çekmek istediğimiz nokta şu. Emeklilikte yaşa takılma konusu dünyanın hiçbir ülkesinde mevzu bahis değildir. Tamamen Türkiye'ye özel, tamamen yerli ve milli bir toplumsal problemdir. Farklı farklı formüller üretmeye, çözüm için formül aramaya gerek yok. 99 öncesi haklarımız neyse o. Asla unutulmaması gereken şey, EYT'liler olarak devlet bütçesine yük değiliz. Hak etmediğimiz bir şey istemiyoruz. Biz lütuf istemiyoruz. Sadaka asla istemiyoruz. Altını basa basa çiziyoruz. Yeni mağduriyetler oluşmaması için çözümün de formülsüz olmasını talep ediyoruz. Şu anda masamızda tek formül var. Onu da zamanı gelince açıklayacağız söylemlerini ise gerçekten anlamakta ve kavramakta zorluk çekiyoruz. Öncelikle neyin tek formülü? Yasa belli, mağduriyet belli. Tek formül derken kastınız nedir? Neyi zamanı gelince açıklayacaksınız? Vatandaşın mağdur edilmiş, bir an evvel çözmek gerek demek gerekmez mi? Formülünüzde 2008 yılında iktidarınızda çıkarılan aylık bağlama oranlarının düşürülmesi ile kuşa dönen ve asgari ücret altında bağlanan emekli maaşlarımız insanca yaşayabileceğimiz maaşlar olacak mı? En önemlilerinden gördüğümüz sorunlardan biri de Z kuşağımız, yani EYT'lilerin çocuklarının, bizlerin çocuklarının SGK yasalarından yaş haddi ve ABO sebebiyle geleceğe güvenle bakabileceği SGK yasalarını tekrar ele alıp güvenli ortamı hazırlayacak mısınız? Soruyoruz ve sesleniyoruz hem iktidara hem de muhalefete. Tekrar altını çizelim. Bugün mağduriyet 23. yılını tamamlıyor. Dile kolay, çeyrek asır.
İktidarın zamanı gelince çözümünü açıklayacağız dediği ve toplumsal problem Türkiye'nin kabuk bağlamayan bir yarası haline gelmiş artık. Bu formül ve zamanı gelince açıklayacağız söylemleri ister istemez EYT meselesinin yine bir seçim malzemesi yapılmak istendiği yönünde düşüncelere itiyor bizleri. Bu artık bizim asla kabul etmeyeceğimiz, edemeyeceğimiz bir yaklaşım tarzıdır. EYT probleminin artık finansal bir problem olmadığı ve bir an önce çözülmesi gereken büyük bir toplumsal, sosyal bir problem olduğu kabul edileli çok oldu. EYT problemi siyasetin eliyle doğrulmuş ve yine siyasetin eliyle çözülmesi gereken bir problem olduğu kadar bünyesinde barındırdığı her görüşten mağdurların mevcudiyetiyle de siyasetin çok üstüne çıkmış toplumsal bir yaradır. Şimdi sıra ona geldi. Çalışma Bakanımızın dosyası önümüzde. Elimizde tek bir formül var. Onu da zamanı gelince açıklayacağız söylemlerinin karşılığı bu kitlede maalesef bulunmamaktadır. EYT